Günaydın. Günaydın karılar diyeceğim de erkek de varmış aramızda. Çok sıcak değil mi annem? Ama bugün biraz iyi ya. Bu ne? Bu mektup. Yıllardır cezaevinde yatan bir kardeşimiz var burada semtten. Birilerinin kavgasını ayırırken adamı içeriye aldılar. Ha, yolda 15-20 kişi birbirine girmiş. Çocuk kavgayı ayırıyor. Çocuk içeride yatıyor. Kavga edenler dışarıda ama. Neyse. Nerede? Silivri'de. Evet. APS ile yollamış. Belki 4 yıldır içeride. Allah'ım esiyor gerçekten. İnanamıyorum. Dur seni okuyacağım. Ay ay, Allah bütün kader mahkumlarına bir an önce çıkmayı nasip etsin. Hele ki haksız yere yatanlara. Çocuğun anası babası da yok burada. Semtin çoluğu çocuğu tanıyanlar işte öyle yardım ediyor. Kardeşim gibi abla diyor zaten. Ben en ufak şeyimde koşar. Covid'de bile bir tek o geldi bize sebze meyve getirdi. Diğerleri korkudan cama kapıya da gelmedi. Kendi akrabalarım da dahil. Ne yapıyorsunuz kız? Şşt, kırmızı. Kurumuşsun. Bir de ben kuruyaydım. Ne zaman açıyoruz anneciğim? Bekliyoruz hadi. Neyse şu kardeşlerine bir çay vereyim de. Ama bak zil de çöpte. Neyse. Anam da yarı baygın yatıyor. İnsanın kahvaltı hazırlayası da gelmiyor ya. Kahvaltı hazırlamasam da direkt yemek mi yapsam? Zaten bizim yemekle kahvaltı birbirine girik şekilde. Haydi bismillah. İniş anınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, evet. Tamam. Evet. Ha, işte bu an. Hadi kızlar. Üfledi ruhuma aşkın surunu, gönül çorama attın tohumu. Dilimde feyizler. <coughs> Uyuyacağım hala da. Ben sen diye yaşar, sen kokarım.
Kızım ne oldu? Kedim var, siz üçerli beşerli gidip geliyorsunuz. Ne oluyor? Aşk çek gönlüm aşk yürek sandım aşktan bilmesin kimse desinler falan. Hadi da ne var aşağıda inmiyorlar. Kedi de yok. Aa, kedi var. İki tane kedi var. Pis, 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 pis. Bunlar da geceden beri birbirini kovalıyor. Bir karı önde, 10 tane erkek kedi arkasında. İnin ya hadi, ben onları kovalarım. Hadi inşallah yağmur yağsın. Bekliyoruz. Bekliyoruz. İnmiyorlar. Anamın kartonları. Aha yıkıldı bütün kargolar. Adam niye gelip almamış? 2 günlük kargon ne lan karton 2 günlük. Ben çöpe gittim mi? Yok, ben gündüz gidiyorum. Aşırı getir yazan da benim çöp poşetim. Onun içine şu poşetlerimi dolduruyorum 4 tane. Ben öyle gidiyorum. Ay Allah'ım çok güzel esiyor ya Rabbi ya Resulallah. Yağdır Mevlam suyu. Yandım yanacak kadar, alev saracak kadar, suya kanacak kadar. Allahu Ekber. Saat kaç? 12, ben yeni kalktım. İyi hadi keyfiniz bilir. Bu aşağıdaki kargocu çocuktan korkuyorlar herhalde. Aa, benim elbiselerim. Ben şu mektubu bir okuyayım. La bunu nereye koyacağım ben? Şuraya koyayım bari. Enginar'ın kalbi vardı. Onu yapayım da nasıl yapayım? Aman diğer enginarı yaptığım gibi yapayım. Bir bakayım ne var mektupta. Allahu Ekber. Bu videoyla direkt yemek yapmaya mı geçsem yoksa yemek ayrı mı çeksem? Oy Allah'ım sana şükür. Bir bakayım hele ne varmış ne yokmuş. Allah. Ucunu da yakmış. Kız sen benim aşkım mısın da yaktın? Dur. Allah gerçekten yakmış. <laughs> Kahverengi kağıdı nereden buldun? Anam bacaklarımı görmesin, teyzeler kızıyor. Selamun aleyküm. Satırlarımı başlamadan önce gözlerimizden öpüyormuş. Özlem ve hasretle öperim. Nasılsınız? İyi misiniz hepiniz?
Bir sıkıntınız yoktur umarım. Merve, çocuklar, anan, baban hepsi burada yazıyor da size gösteremem. Hepsi iyidir inşallah. Beni soracak olursan Allah'a çok şükür iyiyim. Bir sıkıntım yok. Yatıyorum. Az kaldı. Allah'ın izniyle çıkacağım. Normalde hiç ümidim yoktu. Normalde 15 yıl hepsini kapalıda yatacaktım ama bu çıkan yasadan faydalanarak benim için çok iyi oldu. Hem bu cezayı almam dostumu da arkadaşımı da tanımama vesile oldu. Sonuçta arada bir düşmek gerekir ki kim bizde ne kadar, biz kimde ne kadarız görmek gerekir. Vay be. Hiç kimse aramamış çocuğu arkadaş. Ama yavrum. Ne kadar? Benim için. Ben ne kadar o kalbini niye bozalım oğlum biz? Ailesinden çok düşünüyoruz. Neyse. Mektup yolladığın zaman vay be, seni ve aileni Allah'a emanet ediyorum. Kendine çok iyi bak, gözlerinden öperim. <laughs> Vay be, lan ne kötü ya. İyi şeyler yazmış. 15 yıl almış normalde. Yasadan yararlanacakmış. Kavga ayırdı diye, ha gerçekten diyorum. Kavga da öyle böyle bir kavga değildi ama. Bütün semt birbirine girdi. Ölen, vurulan, yaralanan. Herkes dışarıda. Bu ve bir gariban daha içeride. Neyse arkadaşlar. Bitlisli arkadaş bu arada. Daha çocuk ya. Neyse bu videoyu da böyle sonlandıracağım. Benim kuşların inci. Aa, kargocu gitmiş. Gerçekten Allah bütün kader mahkumlarına yardım etsin. İnanın ki birçoğu suçsuz yere yatıyor. Şimdi bazıları böyle aptal aptal yorumlar yazıyor. Görüyorum Instagram'da, Facebook'ta. Lan adam suçsuz olsa ne yatıracaklar? Lan ya kardeş. Şimdi benim ağzımı açtırmayın. Ülkeyi dolandıranlar, soyanlar ceza almadan dışarıda yatıyor trilyonlarla. Ülkeyi bilmem ne yapanlar. Ha, konuşmayalım, buralar siyasete girer. Gariban bir ekmek çalıyor. Hatta bir çocuk vardı. Seyitoğlu muydu? Güllüoğlu muydu? Bilmiyorum, tam emin değilim. Bir baklava çaldı diye yıllarca ceza yatırdılar ya bu ülkede. Ormanlar yanarken, kadınlar, çocuklar ölürken cinayet işleyenler dışarıda şartlı salınıyor. Sadece kavgayı ayırdı diye, kadını ayırdı, ölmekten kurtardı diye adam neydi adı? Yıllardır yatıyor. Ya kalkıyorsunuz, demek ki sizin karınıza bacınıza birisi elini uzatsa, aa bu gariban yoldan geçerken. Ben çok kişi ayırdım, benim de başıma bela oldu. Karakolluk oldum. Kızı haplamışlar, ilaçlamışlar. Gece 12'de çöp topluyorum. Şu evlerin araları geniş ya. Çocuklarla işte anlayın malum öyle.
Çocuk kızı dövüyor. Elinden alıyorum. Kız bana diyor ki karışma lan sana ne? Bak böyle. Polisi arıyorum. Polis geliyor alıyor. Ertesi gün aynı kız aynı çocuk gene orada. Polis bana diyor ki ya ne yapacağız ki? Ne yapabiliriz diyor. Ne yapacağız? Suriyeli benimle kavga ediyor. Petleri toplayamazsın diye. Polis bana diyor ki ne yapacağız ki? Adam benim üstüme yürüyor sapık. Ne yapacağız ki diyor polis bana. E ne yapacağız kardeşim o zaman? Biz kendimiz mi yapacağız işimizi? Heh, iyi ki indiler abi ya. İyi ki indiler ya. O yüzden çok aptalca şeylerden yatan insanlar yıllarca yatıyor. Gerçek suçlular dışarıda. Bu da herkesin işine geliyor. Bunu ben söylemiyorum. Gerçekler ortada. Kades, yemin ediyorum Kades'e günde kaç kere şey geliyormuş. Bir yılda kaç tane çocuk tecavüzü? Bir yılda. Bir araştırın bir bakın bu ülkede kadın çocuk cinayetleri her yıl ne kadar artıyor. Her yıl, her geçen gün ve erkek çocuğu özellikle. Sadece kız çocukları değil, kadın cinayetlerinde bir araştırın yüzde kaç artış var. Tam tersi olması gerekmiyor muydu arkadaşlar? Bunu Çin'de, Japonya'da falan görmeniz çok nadir. Konuşmak istemiyorum ya. Zaten bu yüzden haber izleyemiyorum. Ne zaman izlesem ilaçlarım artıyor. Kusmaya başlıyorum. Ve herkes hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Bir tanesini işte Sur olayı, bir tanesi öbürsü. Üç gün sonra unutuyoruz ya. Sur olayında bile mesela benim canlı yayın yaptığım sırada bak dalga geçmiyorum ama şu var. Hemen karabiber bilmem ne kendimize sprey yapmaya başladık. Biber gazı taşımak yasak ülkede. Taşırsan adama sıkarsan cezası var. Benim TikTok'tan bir kız izleyicim var. Adını veremiyorum. Kız tecavüze uğramış iş yerinde. Adam dışarıda. 4 yıldır deli haplarıyla ayakta duruyorum abla diyor. Adam neden dışarıda biliyor musunuz? Kameranın önünde değilmiş. Nereden bilecekmiş bunu avukat, savcı? <laughs> Onlar umursamaz. <clears throat> Ve kız diyor ki abla bakın yemin ederim doğru. TikTok'ta hala takipçim. Abla dışarıya çıkamıyorum korkuyorum. Adam dışarıda diyor. Ve beni döve döve zorla diyor işte böyle böyle yaptı. Savcı demiş ki ben kamera görüntüsü olmadan inanmam. Belki demiş sen kendin isteyerek yaptın. Kızın ruh hali bozulmuş, delirmiş. Kendine 4-5 defa mı diyor. Bir tam emin değilim. Kendime diyor zarar vermeye kalktım. Hastaneye kaldırdılar. Adam hala yakınımda diyor yani. Vallahi artık dedim yakınında şöyle Sedat Peker'e selam olsun. <laughs> Yakınında dedim tanıdık kimse yok mu? Dedi abla yok. Kimsem yok. Annem babam da yok dedi.
Buluyorlar garibanı. Böyle şeyli bir adama rast gelmiyorlar. Ama onlardan birinin çocuğuna yapsalardı kurşuna dizerlerdi bütün sülalesini, değil mi? İşte bu ülkede yaşamak gerçekten artık çok zor. Şeriat isteyenlere de söylüyorum. Şeriat kadına kıza tecavüz edilirken susanlardan mı çıkacak isteyeceksiniz? Şu hayvanları öldürürken, cayır cayır yanarken her yer şeriat mı istiyorsunuz? <laughs> Zamanında 10.000 tane köpeği Sivriada'ya bağlamışlar. Çığlıkları boğazın karşısından duyuluyormuş. Sonra büyük felaketler başlamış ülkede. Depremler, yangınlar. Şimdi olan yangınlar belki insan eliyle ama Allah belki de uyarıyordur. Sustuğunuz sıra size de gelecek bu sıra. Bir ülkenin kalbidir orman. Kalbinizi söktülerse artık ciğerleriniz yanacak. Yapacak bir şey yok. Allah yardım etsin sadece. Tohum alıp dikmekle olmuyor. Bir fidan 75 bin. Hemen başladı. 75 TL fidan. Sen o 75'lik fidanı alıp ne zaman dikeceksin yanan toprak? Ne zaman o fidanı tutacak da o fidan büyüyecek ki? Hazırlaşmış şöyle şeylerde verecekler eminim. Alın büyütün, ileride toprağa dikersiniz. Niye yakıyorsunuz, yaktırıyorsunuz? Engel olamıyor musunuz gerçekten? Neyse arkadaşlar, günaydın. İnşallah uyanmışsınızdır hepiniz. Günaydın, günaydın. İnmek isteyen var mı? İşte sadece sizin hatırınıza dönüyor bu dünya. Ben adım kadar eminim. Siz de yok ederler bugün yarın. Allah'ın yarattığı hiçbir güzelliği istemiyorlar ya. Sadece kendileri taş, duvar, beton istiyorlar. O yüzden binalar ve zinalar çoğaldığında kıyamet kopacak diyordu. Tek bir ağaç bırakmayacaksınız. Orada da bina olacak, onun içinde de zina olacak çünkü. Zinakar bir toplum olduk. <clears throat> Eskiden biz dizimizde bir mini etek giysek arkasında biraz yırtmaç olurdu. O da düğünden düğüne affedersin orospu derlerdi kız çocuklarına. Ay mini etek giymiş. Şimdi çırılçıplak geziyorsunuz. Çırılçıplak. Ama benim evimde kardeşimin giydiği şorta yorum yazabiliyorsunuz. Ay kardeşin evde şort giymiş. <clears throat> Teyzem kafanda şeriatı getirmişsin ama senin kafandaki şeriatla yaşamıyoruz biz. Siz kafanızı kapatıp altında yaptıklarınıza bakın. Hepiniz için demiyorum. Genelleme yapmayacağım. Bana bunu diyenlerin çoğunun kızının oğlunun çırılçıplak açık gezdiğini söylüyorum. Videoda benim kardeşimin giydiği şorta kadar yorum yapmayın. Ben evimde ister çıplak gezerim, ister şortla gezerim. O videonun bir kısmında görünmüş. Ben alıp da kardeşimi çekmemişim değil mi? Ben burada video çekerken şuradan geçerken kardeşimi görmüş kenarda. Sen evimi, videomu incelemiyorsun. Yanımdaki ailemin ne giydiğini mi inceliyorsun? Yapmayın Allah aşkına ya lütfen.
Şu YouTube'dan, TikTok'tan, bu hayattan şunu anlıyorum. İyi insanları açıklarıyla kötülemeye çalışıyorsunuz ki açık değil. Kendi günahlarınızı diyor torbaya basıyorsunuz. Milletin küçücük şeylerini duvara asıyorsunuz. Lütfen bacak sizin, kitap sizin, el sizin, kalem sizin. O bacaktan siz asılacaksınız. O kaleme, kitaba, deftere ne yazacağınız sizin elinizde. Benim kitabım, benim defterim. Ben istediğimi yazarım, istediğimi yaparım. Hesabı Allah'a verecek olan benim. Lütfen kendi hesaplarınızla ilgilenin artık. Başkalarının günahlarına, sevaplarına karıştığınız kadar kendi günahlarınıza tövbe etseniz, şu olan bitene susmasanız şimdi çok güzel bir dünyamız olacaktı. Bundan 2 sene sonra belki ben ya da siz bu videoyu izleyen hiç kimse olmayacak. Sağlıklı ölen bir insan yok. Hepiniz neyse neden öldüğünüzü biliyorsunuz herhalde. Ben bir tane iğne oldum ama bunun 4 kere hacamatını yaptırdım. Zorla iğne oldum. Ben olmuyordum. Olmuyorum da inanmıyorum. Ben inanmıyorum kardeşim. İnanmadığım şeyler beni üzer. Bak gördün mü, çöpten aldım büyüttüm. Haydi karılar görüşürüz. Günaydın. Allah akıl fikir vicdan versin. Allah günahlarımızı affetsin. Nasıl edecek bilmiyorum. Bari bir kap su koyun da kediye kuşa. O anda Allah'ın size rahmet kapıları açıktır da koyarken de Allah'ım bütün günahlarımı affet. Ben senin yarattığın canlara veriyorum, yardım ediyorum. Sen de bana yardım et mahşerde de belki bilmiyorum işte. Allah bu yani. Yasası da kolay yapana. Cezası da ağır anlayana. Biri yazmış ki ay ne demek Allah intikam mı alır? Bu laf öyledir yavrum. Kitapta yazar. Okumuştum, Kur'an'da değil. İntikam alanların en hayırlısı Allah'tır. Yani sen diyor biriyle tartıştın, kavga ettin. Gidin adamı vurma, adama kötülük etme, ailesine etme. Bırak diyor Allah'a. O onu süründürür yani. Ekmeğini alır, işte evladını alır, işinden eder, evinden eder. Ama bu laf o demek. Siz onu Allah intikam mı alır? E siz kimsiniz intikam alıyorsunuz? Allah alır tabii ki. Sen Allah'a bırak. Hadi canım görüşürüz. Öptüm, bay. Ay gene kamu spotu gibi video yaptım lala.